Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte viral olan ürünleri inceleyeceğiz. Viral olmayı hak ediyorlar mı, hak etmiyorlar mı bunu konuşacağız. Hazırsak videoya geçebiliriz. İyi seyirler herkese. Şimdi aslında önümde bayağı bir ürün var. Ama bu ürünlerin çoğunu aynı zamanda kanalımda da sizlere memnun kalıp kalmadığımı söylediğim ürünler. Ama hani ben şu anda çok büyük bir influencer değilim ve video başlıkları ilginizi çekerse beni izliyorsunuz. O yüzden de aynı ürünleri birkaç defa göstermemin sebebi bu. Çünkü mesela bunu ilk defa bir izleyen yani kişi bunu daha önce yayınladığımı bilmiyor ve ona göre izliyor. Ve ben de ona hitap etmeye çalıştığım için bunu yapıyorum. Hani bu açıklamayı yapayım çünkü kendimi rahatsız hissediyorum bu konuda. Evet, açıklamamı yaptığıma göre artık videoya geçebiliriz. Videoya az önce elimde tuttuğum ürünü göstererek başlamak istiyorum. Şöyle ki bence bu çok viral olmadı. Nasıl hani çok viral olmadı? Evet, videoya az önce elimde tuttuğum ürünle başlamak istiyorum. Bu ürün aslında çok viral olmadı. Ne anlamda çok viral olmadı? Bir anda çok ünlü oldu, sonra söndü. Yani yıldızı çabuk sönen bir viral üründü. Ben bunu uygulayarak başlamak istiyorum. Çünkü şuralardan çıkmış saçlarım beni çok rahatsız ediyor. Öncelikle tak diye yapıştırıyor, görüyorsunuz ki. Bunun viral olmayı kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. Hatta bence daha fazla da viral olmalı. Bu kalın rulo şeklindeki stick wax'lar bana hiç hijyenik gelmiyor ve saçları koparttığını düşünüyorum o tür wax'ların. En azından kullandıklarımdan böyle bir sertlik ve şey aldım, konfor. O yüzden çok o formlardansa bu formu tercih ederim. Şu an saçım çok düzgün değil, o yüzden takılıyor aralara bir yere ama ben bunu çok seviyorum ve geçen gün şunu fark ettim. Bu normalde benim şu anki uyguladığım gibi her yerden birer kez geçecek şekilde uygularsanız çok kalıcı bir performansı yok. Ama dün, yani tam olarak dün yaşandı bu olay. Arkalara çok girmeyeceğim. Gerek yok. Video çok uzamasın. Dün şuramda bir saç asla yapışmak bilmedi ve ben üstünden şununla 5-6 kere geçmek zorunda kaldım. Ama yani şu bölgeye 5-6 kere geçtikten sonra sabahtan akşama kadar bir tel bile saç çıkmadı. Yani ürünün kalıcılığını arttırabiliyormuşsunuz. Yani bunu gözlemledim daha dün. Bunu söylemek istedim. Bence kesinlikle viral olmayı hak eden bir ürün. Evet, devam ediyorum. Viral olmayı hak etmeyen bir ürünle devam edelim. Çok böyle wow wow olmayalım, yükselmeyelim, arada bir düşelim. Garnier'in bu makyaj temizleme suyu. Yani bunu okey, makyajı güzel çıkartıyor olabilir ama makyajı çıkartması değil sorun. Sonradan yüzünüzde bıraktığı korkunç yağlılık hissiyatı ve ne yaparsanız yapın o hissiyat gitmiyor. Ben bunu mesela geçenlerde evde kendi kendime saçma sapan bir makyaj yapmıştım. Çok böyle yüzümü falan maviye boyadığım bir makyaj. Onu çıkarttım ama yüzümden asla bu yağ hissi gitmiyor. Hani üstünden yağ bazlı temizleyici geçiyorum. Normal şey makyaj temizleme şeyi geçiyorum. Yok yani geçmiyor. En son yüzümü böyle havluyla çilediğimi hatırlıyorum. Öyle öyle yüzümü aşındıra aşındıra bunu öyle çıkarttım. Senin makyajı çıkartman gerekiyor. Ben seni çıkartmakla niye uğraşıyorum? Kesinlikle özellikle yağlı ciltliyseniz nefret edersiniz. Bence viral olmayı hak etmeyen bir ürün.
Onun dışında gelelim yine cilt bakım kategorisinden. Purest'in bu enzim peelingi bence kesinlikle viral olmayı hak eden bir ürün. Kimyasal peelingi de enzim peelingi de ama enzim peelingi de daha fazla. Büyük ihtimalle tanecikleri olduğu için gözeneklerimi daha derinlemesine temizlediğini düşünüyorum ve kesinlikle komedonlarda azaltma yarattığını düşünüyorum. Özellikle ben çok komedonojik bir cilde sahip olduğum için hani bunu çok iyi gözlemliyorum. Ve bitmek üzere ama çok pahalı. 400-500 liralara düşüyor indirimle. Bir daha alacak mıyım? Tabii ki de evet ama işte bu çok pahalı olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Biraz da makyaj kategorisinden gidelim. Elimde 3 tane kapatıcı var. Bu 3 kapatıcı da hepimizin bildiği markaların hepsinin viral olduğu kapatıcılar. Öncelikle sağ baştan başlayalım. NYX'in kapatıcısı. Ben en sevdiğim kapatıcı kesinlikle budur. Yüzü en sağlıklı gösteren, göz altlarını en canlı parlak gösteren kapatıcı budur. Bence sonuna kadar viral olmayı hak ediyor. Ama siz çok çukur göz altlarına sahipseniz, çok mor, hani yüksek kapatıcılık gerektiren bir göz altına sahipseniz sizin kapatıcınız bu değil kesinlikle. Hafif çukurumsu gözler ve sadece hani mat, parlaklık bekleyen göz altları bu kapatıcıyı çok sever. Ama ben çok çukur gözlüyüm, bildiğiniz ölü gelin gibi mor göz altlarım var derseniz kesinlikle L'Oreal'in bu kapatıcısı. Yani geçmişin izlerini bile kapatır. Yani bunu benim sloganım bu üründe. Yüksek kapatıcılıklı sadece bir tık göz altlarını kuru gösteriyor. Bunu destekleyecek bir şekilde göz altlarınızı nemlendirirseniz kesinlikle aradığınız kapatıcı bu. Bu ikisinin viral olmasını hak ettiğini düşünüyorum. Ama bu çok şaibeli. Neden? Şu an benim yüzümde, şuralarımda ve göz altlarımda bu var. Hani ten makyajımı direkt bu kapatıcıyla yaptım. Kapatıcının rengi gayet okey. Nemliliği de gayet okey. Nemlilik doğru kelime diye düşündüm. Nemliliği de gayet okey. Ama hani ürünün paketi o kadar okey değil ki. Bunu süngerle kullandığınız zaman, bakın bende hiç açılmamış pembe renk olanları var. Bunu bu şekilde kullandığınız zaman hijyenik değil diyorlar. Bunu söktüğünüz zaman ama şurasından taşıp akıyor. Bakın kapağı yapışıyor. Kapağı ne kadar kilo. Bunlar benim kullanmadığım, bunun kendi kendine aktı. Hani bir de şöyle bir şekilde tutmaktan bahsetmiyorum. Bu böyle dururken kendi kendine böyle yandan akıyor. Bu işte sürekli bunu temizlemekle uğraşıyorum mesela. Dediğim gibi paketlemesinden ötürü viral olmayı hak etmiyor diyorum buna. Buna bir çözüm bulun. Süngeri söktüğünde bu akmasın veya bunun aplikatörünü şöyle bir şeye çevirin yani. Ama bunun bütün olayı da bu sünger bu arada. Neyse. Çok yükseldim. Ama kapatıcı da günlük hayatta özellikle gayet okey. Yani ona ürünün kalitesine bir şey demiyorum. Yine aslında bu sefer viral olmayan bir ürün göstereceğim size. Isana'nın bu deodorantı. Yani katı deodorant, katı deodorant diye başımızın etini yediniz. Aldım. Hatta almışken anneme ve kendime yedek olması için 3 kutu birden aldım ki. Hani o kadar övdüler ki ve hani katı deodorant mantıklı. İşte havaya buhar olmaz falan diye düşündüm. O kadar bence korkunç bir ürün ki ve asla terlemeyi önlemiyor. Ve Şunu şöyle tırnakladığınızı düşünün. Tırnakladığınız zaman elinizde iğrenç bir pütür kalıyor. Mesela hani ben bunu çantama atayım, gün içinde işte tuvalete gider tazelerim veya işte mekanda işte tazelerim çaktırmadan falan derseniz elinizi bir kere yıkayamayacağınız yerde kesinlikle kullanmayın bunu. Ve bence ter kokusunu hiç almıyor. Isana'nın normal deodorantlarını almanızı daha çok tavsiye ederim. Onlar viral olmayı hak ediyor. Bu kesinlikle hak etmiyor. Evet. Gelelim viral olmayı hak ettiğini düşündüğüm başka bir ürüne. Bu diş macunu. Bu diş macununu illaki görmüşsünüz. Yıllardır beyazlatma etkisiyle tartışma yaratıyor. Bazıları diyor ki hiçbir işe yaramıyor. Bazıları diyor ki dişlerim yani anadan yeni doğmuşum gibi beyazladı. Doğunca dişlerimiz almıyor ama neyse. Bence bu işe yarıyor. Nasıl işe yarıyor? Yani açıkçası ben ne sigara ne kahve ne çay içen bir insanım. Dişleri en çok sarartan 3 şey de bu. Kahve, sigara, çay. Ben onları içmiyorum. Çok nadir çay içerim. Kışın böyle içim ısınsın istediğim zaman veya kahvaltıda. Bu tarz çok lekeli olmayan dişleri bence beyazlatıyor. Ama siz kahve, çay, sigara tüketen bir insansanız bence sizin ağzınızda çok fazla işe yaramaz. Ama bunları 2-3 günde bir kullanmanız zaten. Kullanırken de lütfen doğru kullanın. Çünkü diş minesine bu tarz kuvvetli diş macunları, aynı zamanda Marvis diye gri bir renk marka da var. Hani onu hiç henüz deneyimlemedim ama onu da şu an bu aralar çok viral. Onu da kullanmak isteyen olursa lütfen bunlara dikkat edin. Bunlar her gün kullanıma uygun bir şey değil. Diş minesine zarar verirsiniz. Bu sefer dişiniz daha sarı sarı olmaya başlar. Ürünlük bir durum olmaz yani. Belki de üründen o yüzden memnun değilsiniz. Bunu her gün kullananlar için söylüyorum. Çok kamu spotu verdim. Devam ediyorum. Yine viral olmayı hak ettiğini düşündüğüm. Bu arada buna viral olmayı hak ettiğini düşünüyorum. Onu söyledim mi hatırlamıyorum. Viral olmayı hak ettiğini düşündüğüm makyaj malzemesinden devam edeceğim. Kesinlikle bu maskara, yani bu hepimizin göz bebeği. Şöyle göstermek istiyorum. Yedekleriyle <laughs> birlikte ben ölene kadar büyük ihtimalle benimle kalmaya devam edecek. Bu zaten hani olur da Allah korusun üretimden falan kaldırılırsa bütün kadınlar olarak maskarasız kalır. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Şu fırça bile yeterli ki bu fırçayı hani bunu bir kere alıp sonra bunun fırçasını alıp daha uygun fiyatlı ürünlere sokup kullanan bile var. En önemli olayı fırçası zaten. Devam ediyorum. Viral olmayı hak ettiğini düşündüğüm bir ürünle daha devam ediyoruz. Bu kafa masaj tarağı. Bir kere kesinlikle ve kesinlikle şampuanın verimini arttırıyor. Ama bunu aynı zamanda haftada bir gün veya iki gün yağ bakımı yapmadan önce, hiç başlamadan önce bakıma, yağ sürmeden önce yağın daha güzel emilimini arttırmak için de saçınızı uygulayabilirsiniz. Ve kesinlikle işe yaradığını düşünüyorum. Ben daha farklı makyaj tarakları da, makyaj tarakları dedim pardon. Kafa tarakları da kullandım aynı bu formda. Ama onlar çok sert oluyor. Nascita'nın bu yumuşak uçlu şeyi kafayı hiç acıtmıyor. Gerçekten çok güzel bir konfor sağlıyor ve şampuanın bütün saç derisine nüfuz etmesini sağlıyor. Aynı zamanda duştan sonra saçınız çok kırışan bir insansanız tavsiyemdir. Saç uçlarım çok yıprandığı için bu aralar ben de bu şekilde kullanıyorum. Saç kremi sürdüğünüz zaman saçınızı bununla tarayarak açabilirsiniz. Böyle duştan sonra daha az kırışıyor.
Devam edelim. Şimdi viral olmayı hak etmeyen bir ürüne devam ediyoruz. Yani biz bunu arkadaşımla aynı anda aldık. Kendisi çok memnun olmakla birlikte ben hiç memnun değilim. Arkadaşım kıvırcık saçlı bir insan ve onu sürekli saçlarını düzleştiren bir kıvırcık. O ısı koruma özelliğine bakıyor. Ben de saça ağırlık yapmama özelliğine bakıyorum. Ve bu saçta korkunç bir ağırlık yapıyor. Böyle iğrenç bir his olamaz. Saçı koruyor mu? Koruyordur. Eyvallah. Ama ben o saçta yapış yapış hissine dokunduğum an alıyorsam benim için o saç yağı bitmiştir. Şu an yani zar zor kullanıyorum ki bitsin atayım diye. Ürünlerim hani ertesi gün evden çıkmayacağım zamanlarda bunu uyguluyorum ki dışarıda o saçla gezmeyeyim. Düşünün. Bence kesinlikle viral olmayı hak etmiyor. Ama tabii ki de bakın dediğim gibi arkadaşım memnun. Bugüne kadar sen bütün kanalım içinde geçerli. Söylediğim kötü ürünlerin çoğu belki de ben kullandığım ve yani kullanamadığım için kötüler. Her ürün her insanda farklı etki verebilir. Bunu sakın unutmayın. Viral olmayı hak ettiğini düşündüğüm bir ürünle devam ediyorum. CeraVe'nin bu yüz temizleme jeli. Bence kesinlikle viral olmayı hak eden bir ürün. Neden? Çünkü ilk başta çok fazla akne dökmesi yapıyor bu arada. Ama daha sonra onları çok güzel bir şekilde kurutup siyah noktalara ve sebum dengesine çok iyi geldiğini düşünüyorum. La Roche-Posay'den iyi olan mesela bunu daha önce çok kez, çok videomda söyledim. La Roche'un daha iyi temizlediğini düşünüyorum ama çok gerginlik bırakıyor. Çok yağlı bir ciltliyseniz La Roche'u tavsiye ederim. Hele kuru ciltliyseniz sakın, zaten bütün yüzünüz kurur çatlar. Çok geriyor cildi. Ama bunda o gerginlik hissi asla olmuyor. Bu yüzden hem iyi temizleme hem gerginlik hissi yaratmamasından dolayı kesinlikle viral olmayı hak ettiğini düşünüyorum. Ama niye bu kadar pahalı yapıyorsunuz bu ürünleri diye de sorarım yani adama. Neyse. Evet, devam ediyorum. Viral olmayı hak eden bir ürün söyledim en son. Viral olmayı hak etmeyen bir ürüne devam edeyim. Yine Isana'nın katı deodoranttan daha da viral olan şu saç maskesi. Yani bunu Isana ürünlerini anlatıyorum. Videomda da söyledim. Bence o kadar düz, hani İpek diye bir marka var, böyle uygun fiyatlı olduğu için ve marketlerde satıldığı için genelde hani özellikle hani saç kremine para vermeye gerek yok diyenlerin aldığı. Bence aynı performans. Birebir aynı <laughs> performans, aynı koku. Hiç viral olmayı hak etmiyor. Ve bence insanlar yavaş yavaş bunun farkına vardı. Çünkü geçen gün bir Rossmann'da bununla dolu 3 kutu gördüm. Kimse almamış. Ya kutu kutu alınacak bir şey asla değil bir kere yani. Düz bir saç kremi. Gidin Elseve'nin saç kremlerini alabilirsiniz. Ha tabii bu benim saçımdaki etkisi, ona bir şey diyemem de. Viral olmayı hak ettiğini düşündüğüm bir Isana ürünüyle devam edelim. Kesinlikle bu. Yani ne çilek bacağım kaldı, ne batığım kaldı. Muhteşem bir ürün. Kesinlikle bittikçe yeniden alırım ve o kadar uzun bereket yani Uzun ömürlü ki çok bereketli bir ürün. Yani bir yıldan fazladır kullanıyorum ve şurada her iki duşta bir kullanıyorum bunu. Çünkü her zaman atkılı fırçasıyla falan keseleme o batık metodunu her duşta uygulamıyorum cildim tahriş olmasın diye. Ona rağmen hala şurada. Cilde çok wow bir nemlendirme özelliği yok. Onu söyleyeyim. Bunu sadece çilek bacak ve batık için kullanacaksanız alın. Başka türlü ben vücudum parlasın, vücudum nemlensin istiyorsanız bunu tavsiye etmem. Ama viral olmayı bence hak ediyor. Vücut losyonlarına giderken bu aralar dünya çaplı viral olan Vaseline'in bu gluta yağlı vücut losyonundan bahsedelim. Bunun en büyük vaadi kararmalara iyi gelmesi. Pembenin de aynı şekilde. Pembesi hiçbir yerde yoktu, o yüzden ben bunu deneyimledim. Şöyle ki bunun nemlendirme performansı açıkçası benim için yeterli. Bazı insanlar vücudun bol nemli olmasını takıntılı, vücut losyonuna takıntılı olanlar var, işte vücut mistlerine falan. Ben öyle bir insan değilim. Ben güzel kokayım. İlla yaldır yaldır parlamama, nemli olmama gerek yok. Hani el kremi falan fistan bile kullanan bir insan değilim ben. Ama bunun nemlendirme performansını çok iyi buldum. Ama kararmalara iyi geldiğini düşünmüyorum. Şöyle iyi düşünmüyorum. Şuraları da iyi yapıştıramamıştım. Neyse. Bu ilk başta koltuk altından örnek vereyim mesela. Koltuk altıma ilk başta bunu sürdüğümde o an böyle dümdüz bir beyazlık görüyorum. İnanılmaz bir aydınlık etki veriyor. Bunu 2-3 gün sürüyorum, 4-5 gün sürüyorum. Çok aydınlık bir koltuk altı görüyorum. Wow diyorum. Evet, kararmaları iyi geliyormuş. Ama ben bunu sürmeye 2 gün bırakayım. O lekeler, o kararmalar aynı olduğu yerde duruyor. Yani bu aydınlık bir görünüm veriyor ama bence kararmaları iyi gelmiyor. Bu kadar viral olmayı hak edecek ve indirimle 190 lira olacak kadar viral olmayı hak ettiğini düşünmüyorum. Ama iyi bir vücut nemlendiricisi losyonu. Evet, viral olmayı hak ettiğini düşündüğüm bir üründen devam edeyim. La Roche-Posay'in bu Cicaplast'ı. Cicaplast'larla ilgili her gün yeni bir bilgi çıkıyor. Asla hangisine inanacağımızı bilmiyorum. Eskiden bunlar ilk çıktığında her gün yüze kullanmamız söyleniyordu. Şimdi haftada bir kullanın, haftada iki kullanın, mümkünse bir kullanın çünkü gözenekleri tıkar, komedon yapar vesaire diyorlardı. Şimdi de geçen gün bir video gördüm. Dermatoloğun önerisiyle bir kız demiş ki dermatoloğun bunu asla yüzünüze sürmeyin, sadece yaralara sürün bunu. Bütün komedonların sebebi bu diye bir video gördüm TikTok'ta. Neye inanacağımı şaşırdım ama bildiğim tek bir şey var. Ben bunu haftada bir kullanıyorum ve cildim muhteşem bir parlaklığa sahip oluyor ve aynı zamanda makyaj bazı olarak bile bunu kullanabilirsiniz. Çünkü makyajı çok iyi sabitleyip çok aydınlık bir görünüm veriyor. Kesinlikle viral olmayı hak eden bir ürün düşünüyorum. Benim az önce söylediğim şey Cicaplast'ların bütün markalar için geçerli. Yani biri çıkıp desin ki artık bunu haftada bir kullanacaksınız. İşte bir dermatologlar toplantısı talep edin. <laughs> Şunu söyleyin artık. Ona göre yenisini alacağım. Bitmek üzere çünkü maalesef ve o da çok pahalı, Allah kahretsin. Şimdi çok fazla viral olmayan, şunu da söylediğim gibi bir dönem viral olup bir dönem popülaritesi düşen bir ürün daha göstereceğim. Ama bence kesinlikle viral olmayı çok çok hak eden bir ürün.
Propion'un bu yüz temizleme jeli. Bitmek üzere zaten görüyorsunuz. Bunu tekrar alacağım ama şu an yedekte Yves Rocher'in yüz temizleme jeli beni bekliyor. Onu bitirdikten sonra bunu alacağım. Bu bence benim gibi ve yağlı bir cilde sahipseniz aradığınız yüz temizleme jeli kesinlikle bu. Neden? Şimdi şöyle ki ben karma ciltli bir insanım ama T bölgem çok yağlı ama T bölgem hani bir yağlı ciltli bir insandan bile daha fazla yağlı olabilir. Hani yaptırdığı cilt bakımı yaptırdığım merkezdekiler bile hani diyorlar hani bu alın bölgesi buralar falan nasıl bu kadar yağlı olabilir diye. İnanılmaz yağlı bir cildim var ve bu yüzümdeki sebumu o kadar güzel şey yapıyor ki, arındırıyor ki, dengeliyor ki. Sadece şu an yazın olduğu için bu salisilik asit içerdiğinden ötürü akşamları uygularım. Yaz olduğundan dolayı. Birazcık sesim gitmeye başladı çok uzun olduğu için video. Yaz olduğundan dolayı sadece akşamları uyguluyorum salisilik asit içerdiği için. O bile yeterli oluyor. Sabah kalktığımda yine de tertemiz bir cildim oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle biraz daha yakından göstereyim. Buna bir şans vermenizi tavsiye ederim ve hiç sivilcelenme sorunu falan fistan da yapmadım. 2-3 ürün kaldı. O yüzden viral olan olmayan diye ayırmadan devam ediyorum. Güneş kremi. 2 tane güneş kremi var elimde. Avène'nin ve Soltis'in. Kesinlikle viral olmayı hak eden ürünler olduğunu düşünüyorum. Ama Avène çok bir viral olmadı. Sadece eczane markası olduğu için ve temiz içerikli olduğu biliniyor. Ama bence muhteşem bir güneş kremi. Bugüne kadar kullandığım en iyi güneş kremi. Rakibi yok bile yani ötekilerin yanında. Öyle söyleyeyim. Ötekilerin içinde. Cilde sürdüğünüz an yok gibi duruyor. Konuşma kabiliyetimi <laughs> kaybediyorum. Cilde sürdüğünüz an yok oluyor. Ve hani muhteşem bir parlaklık veriyor cilde. Asla soyulma yapmıyor. Muhteşem bir güneş kremi. Sadece bir tık pahalı. Dermo eczaneden indirimlerini kovalamanızı tavsiye ederim. Ve lütfen güneş kremi gibi, hatta yüze sürülen, vücuda sürülen çoğu şeyi internetten çok almamaya çalışın. Çünkü çok fazla sahtesi oluyor. Lütfen dikkat edin. Kendi sitelerinden veya gidip direkt mesela bunu eczaneden almaya çalışın. Ama eczanelerde genelde pahalı. Ben bunu Dermo eczaneden 500 liraya aldım. Ve bu arada hani sıvı formda bir güneş kremi olduğu için çok az miktarda alsanız bile bütün yüze yetiyor. Bütün yüze yetiyor, evet. Güneş kremi olarak Soltis'in bu stick güneş kremiyle devam etmek istiyorum. Bence viral olmayı kesinlikle hak eden bir ürün. Bir kere içeriği temiz. Avène'nin zaten en temiz içerikli bir marka. Bütün ürünleri temiz. Ona bir şey demek istemiyorum. İçeriği temiz. Stick formda olmasına rağmen çok fazla bir makyaj üstüne tazelediğinde makyajı çok fazla çıkartmıyor. Az bir şey çıkartıyor bu arada. Çünkü kenarında birikintiler olduğu için makyajı çıkarttığını oradan anlıyorsunuz. Ama bence kullanım konforu, yüzde bir gerginlik yaratmama hissi falan fistan kesinlikle ve uygun fiyatlı bir seçenek olduğundan dolayı bence viral olmayı kesinlikle hak ediyor. Gide gide sağa kayıyorum ama neyse.
Yine viral olmayı hak eden bir saç yağı. Az önce viral olmayı hak etmeyen bir saç yağı göstermiştim. Şimdi hak eden bir ürün gösteriyorum. OGX'in bu saç yağı. Ben kullanmayı kıyamıyorum ama bundan 2-3 damla alsanız bile bütün saçınıza yetiyor. Ben şu an memnun kalmadığım saç yağlarını bitirmeye çalışıyorum ki şunu artık geçeyim. Elimde 4-5 tane saç yağı var. Onları bitirmeye çalışıyorum. Kesinlikle çok güzel parlaklık veriyor. Sakın, sakın çok sürmeyin bu arada. Çok yağlı bir şey bırakır. 1-2 damla yeterli. Baktınız saçınız benden daha gür yetmiyor. O zaman 1-2 damla daha alırsınız. Çok güzel parlaklık veriyor. Saçı çok güzel böyle onarılmış sağlıklı gösteriyor gibi gibi. Kesinlikle viral olmayı hak ediyor. Viral olmayı hak eden başka bir saç ürünü daha göstereyim size. Elips'in bu saç kapsülleri. Bunları yine her yerde görmüşsünüz ve çok viral olmuş ürünler. Bu kapsüller bence kesinlikle viral olmayı hak ediyor. Özellikle bu mor olanı. Ama sarı olan benim aldığım üründen ne bilmiyorum. Yani şu an gösteremeyeceğim. Açmam gerekecek çünkü. Şu tıpası kırıldığı an bu semsert bir şey olarak kalıyor ve açılmıyor. Yağ içinden akmıyor. Makasla delip kesip parçalayıp yağı öyle elde ediyorum ama bunda bir şey yok. Direkt şu küçük ucunu koparttığınız an saça uyguluyorsunuz ve gerçekten saçları çok sağlıklı gösteriyor. Kesinlikle viral olmayı hak ediyor. Gelelim viral olmayı hak eden ürünlerden Sheglam'in bu ürünleri. Çok bir söze gerek yok. Dağılma performansı, doğal duruşu, paketlemesi her şeyle muazzam viral olmayı hak ediyor. O videoyu uzatmamak için hızlı geçmeye çalışacağım. Yine makyaj malzemelerinden devam edeceğim. Maybelline'in bu glossları. Maybelline'in bu glossları böyle sallayarak uygulanan. Şimdi çok sallayıp ses çıkartmayacağım. Viral olmayı hak ediyor ama aynı zamanda hak etmiyor bile. Neden? Çünkü yapısı çok güzel. Gerçekten gloss, hani renkli bir gloss olarak dudakta çok güzel bir görüntüye sahip oluyor. Gloss etkisi zamanla gidiyor, özellikle yemek falan yerseniz. Ama bunun en büyük sorunu paketin içindekiyle aynı renk değil hiçbir ürün. Bir tek bu benim aldığım paketin rengiyle içindeki aynıya benzer bir ton ve bence en güzel ton da bu. 120 Punch rengi bu arada. Bunu uyguladığım videolarım var mı hatırlamıyorum ama ileride falan illaki uygularım. Şu an dudağımda ürün var, uygulayamıyorum. Bir olmayı hak ediyor musu? Onun dışında Deborah'nın bu Aqua Tinti. Bence viral olmayı %50 %50 hak ediyor. Şeyda Erdoğan'la hayatımıza giren. Çok güzel. Aslında viral olmayı hak ediyor ama size bağlı. Şimdi mesela bir tintten beklentiniz ne? Kalıcılık mı? Kuvvetli renk mi? Vesaire vesaire. Bunun pigmenti çok kuvvetli. Burada gördüğünüz gibi bordomsu bir renk oluyor ve hani dudak kenarlarına birikme yapıyor. Kötü yanı bu olabilir. Çizgilere falan fistan dolma yapmıyor ve kalıcılığı yüksek ama dudağın iç kısımlarından maalesef zamanla siliniyor ama çoğu tint de öyle açıkçası. Viral olmayı hak eden, hak etmeyen ürünler serimizin son iki ürününde çok tuhaf bir ürünle karşınızdayım. <laughs> Bu temizlik ürünü. Rossmann'da satılan bu temizlik ürünü. Bence viral olmayı %75 hak ediyor gibi bir şey. Yani belli başlı yerleri çok güzel temizliyor. Mesela ben ayakkabı Ayakkabı silmek için aldım. Ama ayakkabıyı bunu alıp bezle silmeyeceksin. Ayakkabıyı diş fırçası gibi sert bir şeyle fırçaladığın zaman gerçekten bembeyaz yapıyor. Özellikle ayakkabının bu kenar tabanları var ya, kumaş kısmındansa kenar alt tabanları. Oraları çok güzel temizliyor. Bence işte dediğim gibi %75 viral olmayı hak ediyor. Ve son ürünümüz galiba. Daha varsa da ikinci videosunu çektiğim zaman koyarım. Esclaim'in bu pudrası. Bugüne kadar kullandığım en iyi pudra ve daha fazla pudra arayışına gireceğimi sanmıyorum. Ya paraya göre Huda Beauty'yi denemek için onu alırım zengin olduğum zaman. Ya da bundan devam. Muhteşem ve çok uzun ömürlü bir ürün. Kesinlikle viral olmayı hak ediyor. Evet. Ürünleri söyledim artık. Videoyu kapatabiliriz. Ve evet, bir videonun daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Çok fazla konuştuğum için videonun ortalarında büyük ihtimalle sesim çatallaştı. Daha izlemedim ama sesimin kusuruna bakmayın. Bu doğuştan böyle bir şey. Çok konuşunca sesim çatallaşıyor. Elimden geldiğince ürünlerle ilgili deneyimlerimi falan size paylaşmaya çalıştım. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.